Herkese merhaba. Bugün dilimizin en ilginç ve evet bazen de en kafa karıştırıcı konularından birine, yani zarflara derinlemesine bir bakış atacağız. Şimdi konuya şöyle bir giriş yapalım. Zarf kelimesini duyduğunuzda eminim çoğumuzun aklına gelen ilk şey aynıdır.
Evet, o klasik espriyi yapmadan olmazdı. Dil bilgisindeki zarfların içine tabii ki mektup koymuyoruz ama cümlenin anlamına kattıkları o kadar çok şey var ki.
Peki, bugün bizi neler bekliyor? İşte yol haritamız. En temelden zarfın ne olduğundan başlayacağız, sonra en sık düşülen tuzaklara bakacağız ve konunun neden bu kadar kafa karıştırıcı olduğuna dair akademik bir pencere de açacağız.
O halde haydi ilk bölümle başlayalım. Zarfları anlamanın aslında çok ama çok basit ve etkili bir yöntemi var.
İşte en temel kuralımız bu. Cümledeki fiili buluyorsunuz ve ona doğru soruyu soruyorsunuz. Aldığınız cevap zarfın ta kendisidir. Yani fiilin nasıl, ne zaman, ne kadar ya da nereye doğru yapıldığını anlatan kelimeler. Bu soru cevap tekniği zarfları bulmanın en kolay ve en garantili yolu, aklınızda olsun.
Şimdi de bu konunun adeta bel kemiğini oluşturan 5 temel zarf türüne geçelim. Her birinin kendine has bir sorusu ve görevi var. Aslında bu slide konuyu harika bir şekilde özetliyor. Durum zarfları için fiile soruyoruz. Nasıl? Nasıl sarıldım? Cevap sımsıkı. Bu kadar basit. Zaman zarfları için sorumuz ne zaman? Ne zaman geliyorlar? Cevap yarın. Yer yön zarfları ise aşağı, yukarı, içeri, dışarı gibi ek almamış kelimelerdir. Birazdan buna tekrar geleceğiz. Miktar zarfları ne kadar sorusuna cevap veriyor. Ne kadar çalışmalısın? Cevap çok. Ve son olarak bazen sorunun kendisi zarf olur. Bu soruyu nasıl çözdün derken o nasıl kelimesi fiili soru yoluyla belirttiği için bir soru zarfıdır.
Tamam, şimdi işlerin biraz daha ilginçleştiği ve genelde kafaların karıştığı yere geldik. Zarflarla ilgili o yaygın tuzaklara bir bakalım. Çünkü unutmayın, Türkçe'de bir kelimenin görevi tamamen cümledeki kullanımına bağlıdır.
İşte en klasik örneklerden biriyle karşı karşıyayız. Doğru arkadaşlar dediğimizde doğru kelimesi neyi niteliyor? Arkadaşlar kelimesini, yani bir ismi. O zaman bu bir sıfat. Peki doğru konuştun dediğimizde nasıl konuştun diye fiile soruyoruz. Cevap ne? Doğru. İşte burada aynı kelime bir zarf görevinde. Can alıcı nokta kelimenin ismi mi yoksa fiili mi nitelediği.
Zaman bildiren kelimelerde de durum tıpatıp aynı. Sabah rüzgarı dediğimizde sabah bir zaman diliminin adı olarak kullanılıyor. Yani bir isim. Ama onu sabah uğurladık cümlesinde uğurladık fiilinin ne zaman yapıldığını belirtiyor. Sorumuz ne? Ne zaman uğurladık? Cevap sabah. Bu durumda tabii ki zaman zarfı oluyor.
Ve geldik yer yön zarfları için o kritik altın kurala. İçeri, dışarı, yukarı, aşağı gibi kelimeler yalın haldeyken, yani ek almadıkları sürece zarftır. Dışarı çıktım cümlesinde dışarı bir zarf. Ama o kelimenin sonuna küçücük bir a yönelme eki getirdiğimizde, yani dışarıya dediğimizde artık o kelime zarf olmaktan çıkıp isimleşiyor. Bu minicik ek kelimenin bütün görevini değiştiriyor.
Şimdi bu kafa karışıklığının kökenine inmek için gelin olaya biraz daha akademik bir pencereden bakalım. Yani bu konu neden dil bilgisinin en zorlu alanlarından biri olarak görülüyor? Sadece öğrenciler için mi zor?
2019'da yapılan bir araştırma tam da bu konuyu, yani zarf tamlayıcısı kavramını masaya yatırmış ve öğretmenlerin bile bu konuda ne gibi zorluklar yaşadığını incelemiş.
İşte bu makaleden alınan şu alıntı sorunun temelini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Diyor ki, asıl problem sadece kuralları öğrenmek değil, kavramların kendisinin karmaşık olması. İşte araştırmanın vurguladığı ve bütün meselenin düğümlendiği yer tam olarak burası. Zarf, bir kelimenin sözlükteki türü, yani onun kimliği. Zarf tamlayıcısı ise o kelimenin ya da kelime grubunun cümle içinde üstlendiği görev, yani yaptığı iş. Bu ikisinin sürekli birbirine karıştırılması bütün karmaşanın da kaynağını oluşturuyor.
Şu tabloya bir bakar mısınız? Durum ne kadar net. Araştırmada öğretmenlere zarf tamlayıcısı nedir diye sorulduğunda cevaplar ne kadar da çeşitli. Sadece %9'u bunun zarfın kendisi olduğunu söylüyor. Bu bize ne gösteriyor? Demek ki eğitimciler arasında bile bu kavramla ilgili tam bir fikir birliği yok.
Peki bütün bu dil bilgisi kuralları, akademik tartışmalar, bunlar neden önemli? Yani bu konuyu anlamak bize sınavda sonuç çözmekten başka ne kazandırır? Çünkü asıl mesele terimleri ezberlemek değil, asıl mesele dilin ne kadar dinamik, ne kadar esnek ve yaşayan bir yapı olduğunu anlamak. Bir kelimenin sabit bir kimliği olmadığını, içinde bulunduğu bağlama göre nasıl bambaşka roller üstlenebildiğini görmek, işte dili gerçekten anlamanın anahtarı da bu.
Öyleyse bu konuyu hepimizin üzerinde düşünmesini sağlayacak bir soruyla noktalayalım. Bir kelimeyi tanımlayan asıl şey onun sözlükteki kimliği midir, yoksa bir cümleye hayat verirken üstlendiği o anlık rolü müdür? İşte bu soru, dilin sadece bir kurallar bütünü değil, nefes alan, yaşayan bir sistem olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor.